Göreceksiniz, hepinizin işini bitireceğim. Çıkarın beni buradan diyorum. Çıkarın beni.
Hiçbir şey yapamayacaksın Limon, duydun mu? Yeter artık, sen çok olmaya başladın. Seni mahvedeceğiz, tamam mı?
İşini bitireceğiz senin Limon. Göreceksin. İşini bitireceğiz senin.
Evet.
Ya bize karşı gelemezsin sen oğlum. Karşı gelemezsin sen. Ben artık kız tombişi seviyorum. Seni sevmiyorum.
Evet, kız tombişi seviyor.
Ya çıkarın beni, çıkarın beni, çıkarın.
Aa, çok sinirli. Ya sus sus, hala kız tombişi seviyorum diyorsun. Başımıza bela attın yetmiyor sanki. Allah Allah ya tombiş.
Yani aslında sadece kız tombişi sevmiyorum. Biber de var aslında. Limon, ee, işte hepsini bütün manavı topluyoruz işte.
Zaten başımıza ne geldiyse senin çapkınlığın yüzünden geliyor tombiş. Yani senin eskilerinle uğraşmaktan bıktık vallahi artık. Neyse neyse.
Onlar benim ex tombişim, ex sevgilim, ex tombiş.
<laughs> Ya tombiş ya, vallahi utanmıyorsun hem de espri yapıyorsun ya. Neyse neyse arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün yine başımıza bela açıldı. Biliyorsunuz bir önceki maceramda Limon'u alt etmeyi başaramadık. Onun askerlerini öldürürken Limon bir anda ortalıktan kayboldu. İzlemediyseniz videodan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar bugün onu inşallah alt edeceğiz. Onu bir zindana tıkadık ve az sonra zindan açılacak. Biz de o sırada evimizi en güvenli hale getireceğiz. Gürol görmüş olduğunuz gibi buralara lavlardan koyuyor. Ben de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi elimde kumlarla kaktüsler koyacağım buraya. Kaktüsleri yerleştireceğim. Arkadaşlar şimdi şuralara hızlıca yerleştirelim bakalım şu şekilde.
Ee, Gökçe ben buraları kazıyım istiyorsan e, şöyle yapalım.
Tamamdır.
E, sen de ondan sonra kumları koy, tamam mı? Şöyle kazıyım ben şöyle.
Tamamdır, hadi gel bana yardımcı ol o zaman.
Şurayı kazalım.
Şimdi Gürol kazmaya devam ettikçe arkadaşlar ben de arkasından kumlar koyacağım. Kumları koyduktan sonra üstüne kaktüs koyacağız. Ne yazık ki kaktüsler çimenin üstüne koyulmuyor. Sadece kumun üstüne koyuluyor arkadaşlar. O yüzden önce kumları yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi kumlarımızı da yerleştirdikten sonra kaktüsleri yerleştireceğiz.
Tamamdır.
Tamam Gürol, kaktüslere başlayabilirsin istersen. Ben de o sırada yerleştireyim şu şekilde arkadaşlar. Ama elimizi ne yazık ki hızlı olmamız lazım. Çünkü beş dakika sonra zindan açılacak arkadaşlar. Ve Tombiş'in bizim başımıza açtığı bela başımıza yine bela alacak.
Seni sevmiyorum Limon, sevmiyorum seni, sevmiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne?
Ya Tombiş kışkırtma.
Ya yeter artık, yeter. Yeter diyorum sana.
Bana ne?
Ya tamam sus dedim, bak daha da sinirlenecek ya, lütfen yapma şunu artık, duydun mu?
Hem bir kere, dur Gökçe abla ya. Hem bir kere sen ee, kötü parfüm kokuyorsun. Kız tombiş şekerli parfüm kokuyor.
Ya Tombiş sus dedim, bak daha da çok sinirlendiriyorsun, başımıza daha da çok işler açacaksın. Allah'ım ya Rabbim ya, bu çocuk akıllanmaz Gürol, vallahi akıllanmaz. Neyse neyse Gürol.
Gerçekten de akıllanmaz arkadaşlar ya. Gökçe yani e, sen şimdi buraya aynen tekrardan sen buraya lavlar koy.
O zaman şimdi buraya tekrar mı lavlar? Tamam o zaman sen lavları koy, bu sefer ben kazacağım.
Ya oğlum, hep ben de koyuyorum.
<laughs> Ya ne yapayım ya, lavlar benim elimi yakıyor arkadaşlar. O kadar sıcak ki bir görseniz var ya, elim o kadar acıyor ki. O yüzden lavları hep Gürol'a koydurtuyorum. Neyse arkadaşlar ben kazmaya devam ettim. Lavlarımızı da koyduğumuza göre. Ha bu arada arkadaşlar sizin de aklınıza gelen bir şey varsa lütfen bize yardım edin. Sizce buraya başka nelerden koymalıyız? Yorumlara yazın. Bizim sizin yardımınıza ihtiyacımız Var arkadaşlar. Ve şimdi Gürol buralara dikenler koymayı düşünüyorum. Bana dikenler verir misin rica etsem?
Hmm, tamamdır. Ee, sana şu dikenleri verelim bakalım. Ben de o sırada o zaman buraya böyle kapı yapacağım, tamam mı?
Tamamdır, sen kapıyı yaptıktan sonra ben de şimdi şuraya dikenlerden koyayım şu şekilde. Arkadaşlar dikenler de çok önemli. Yani Limon, eğer bize bulaşmasaydın senin yüzünden bu durumda olmayacaktık. Eğer evimize yaklaşırsan ne yazık ki popişine dikenler basar.
Tombiş benim. Tombiş benim diyorum. Benim tombiş.
Ya bu tombiş diye delirecek yani. Yani tombişin de hangi özelliğini <laughs> seviyorsa galiba komik olmasını.
Evet arkadaşlar, şimdi size şarkı söylüyorum. Elimde şu anda bir tane mikrofon var. Kaya bebeğim. Ah seni çok seviyorum. Kırmızı bebeğim. <laughs> Oo, çok seviyorum seni kırmızı bebeğim.
Tombiş sussana Allah aşkına, bak şu dikeni senin var ya poponun üstüne koyacağım yani.
Ee, pardon, kırmızı biber dedim değil mi ben sana Gökçe abla?
Allah Allah ya.
Kırmızı biber dedim, pardon. O benim diğer manitanın ismiydi.
Kız tombiş diyecektin. Allah'ım ya Rabbim ya, daha manitalarını karıştırıyor. Bu kadar çapkın bir çocuk ben ömrüm hayatımda görmedim gerçekten. Neyse arkadaşlar, tombiş akıllanmayacağına göre ben evi daha da nasıl güvenli hale getirebilirim onu konuşalım. Şimdi arkadaşlar buraları dikenlerden koyacağım görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şuralara koyduktan sonra arkadaşlar püskürtücüler ve lazerler koymayı düşünüyorum bugün. Her zamanki gibi. Çünkü onlar benim için çok önemli arkadaşlar. En çok işe yarayan şey. Bunu da şöyle elmas bloğundan yapmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar evin her bir köşesine lazerlerden koyacağım için şöyle yence yeterli olur. Gürol ne diyorsun? Sence yeterli mi? Şöyle üç toplam beş blok.
Ee, bence yeterli ama bence burayı yapalım. Biraz daha yakın olsun lazerler. Aynen bu kadar yeterli bence. Sen onları koy Gökçe, ben de o sırada lazerleri koyayım.
Tamamdır. Evet, çok güzel olacak Gürol. Hadi bakalım o zaman arkadaşlar. Ben lazer koymak için blokları yerleştiriyorum. Şöyle dört beş tamamdır arkadaşlar. Gürol da benim için lazerleri yerleştiriyor. Tamamdır bakalım. Acaba Tombiş ne durumda? Az sonra da Tombiş'e bakmaya gideceğim. Tamamdır, buraya da beş blok koydum. Çok güzel. Tombiş ne durumdasın bakalım? Ne yapıyorsun sen burayı? Anlat bakalım bize.
Ee, ben buraya baldan e, bloklar koyuyorum yani kış olmuşum bloğu.
Kız tombiş mi, biber mi?
<laughs>
Artık hangisini seviyorsun? Yoksa limon mu? Bir karar versen çok iyi olacak değil mi Tombiş?
Allah bilmiyorum ki ya, işte bir, bir suyu var yani. Ana bir de bir tane daha çıktı Gökçe abla, biliyor musun?
Ne çıktı? Kim çıktı yine? Yine mi kız arkadaşın oldu?
Ee, evet.
Adı ne?
Ee, sana ne?
Oh, git be.
Söylemem, o da patlıcan.
Allah Allah ya, patlıcanmış.
Koy.
Manav kuruyor sanki. Allah'ım ya Rabbim ya. Yakında pazar kuracak kız arkadaşlarından. Çapkın şey seni. Başımıza işler açtı yetmiyor sanki. Neyse arkadaşlar, Tombiş'le uğraşılmaz valla. Gürol sen lazerleri koyduysan istersen ben de fanları koyayım. Bana kızıltaş bloğuyla fanları verirsen püskürtücüler koyarız ve böylece evimiz çok daha güvenli olur.
Tamamdır. Hmm, ben hemen sana şöyle fanları veriyorum. Al bakalım, bunlar fan. Bunlar da kızıltaş bloğu. Hazır mısın?
Tamamdır bakalım, hazırım.
Veriyorum.
Ver bakalım.
Al sana kızıltaş bloğu.
Ya Gürol ne yapıyorsun ya?
<laughs> Tamam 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 ya, tamam tamam tamam.
Allah Allah, Komik sanki. Allah Allah ya.
Al al al.
Şu hale bak.
<chuckles>
Ver ya, fanları da ver. Çok komik. Sen şimdi görürsün. Seni trolleyeceğim az sonra. Neyse arkadaşlar, Gürol'la uğraşmayacağım şu anda. Görmüş olduğunuz gibi şuraya biraz fazladan yaptım. Arkadaşlar birer blok aralıklarla koymam gerekiyor. Çünkü püskürtücüler çok kuvvetli olduğu için bizi de püskürtebilir. O yüzden bizim zarar almamamız açısından birer blok aralıklarla yapıyorum. Şimdi arkadaşlar kızıltaş bloklarını yerleştirebilirim. Bu kızıltaş bloklarını istersem arkasına istersem de alt tarafına koyabiliyorum. Ama ben her zaman alt tarafına koyuyorum. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok kuvvetli. Koyduğum anda gidiyor. O yüzden şöyle yapalım. Aa, olamaz. Ee, Gürol bir şey söyleyeceğim. Bir gelir misin?
La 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 la.
Püskürtücüler çalışmıyor. Gür
Ya Gökçe abla şunu başımdan ya.
Ya ne yapıyorsun ya?
La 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 la. Koca popolu tombiş, koca popolu tombiş.
Rahat bırak çocuğu. Ya, sen kendine bak. Allah Allah ya. Ee, Gürol püskürtücüler çalışmıyor. Bir gitsene şuraya başa öyle bakalım bir. Git bakalım.
Aa!
<laughs>
Aa, dur. Aa, ya dur dur. Aa, Gökçe Gökçe kurtar beni.
Gel buraya, öldüreceğim seni Gürol amca.
Tamam tamam kurtaracağım.
Ya Gökçe çek şunu.
<laughs> Tamam tamam hadi çekil, yardım ettim şöyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Sen beni trollersen ben de seni trollerim. Az önce önüme kaka koydu, gördünüz mü arkadaşlar? Çok ayıp gerçekten. Geceleri zaten zor zor osurduğun yetmiyormuş gibi Gürol. Ha, siz biliyor muydunuz arkadaşlar?
Yo.
Gürol geceleri osurup duruyor.
Öyle bir şey yapmıyorum.
Osuruyorsun, yalan atma bir kere, tamam mı?
Öyle bir şey yapmıyorum. Yapmıyorum, yapmıyorum ki bana ne, git.
Yapıyorsun yapıyorsun. Ha, arkadaşlar gördüğünüz gibi ev gayet güvenli oldu. Fanları koydum görmüş olduğunuz gibi. Dikenler, lazerler, kaktüsler. Bence her şey çok güzel oldu ve ben artık dinlenmeye geçiyorum arkadaşlar.
Gökçe.
Efendim Gürol, ne oldu?
Çabuk buraya gel, çabuk buraya gel.
Ya ne oldu? Niye gelecekmişim ben oraya ya? Ne oldu?
Ee, baksana bak buradayım, buradayım gel.
Hmm.
Baksana burada bir şeyler var.
Aa, Gürol, bunlar da ne böyle ya? Nereden geldi bu iskelet kafası? Kim koydu bunu buraya?
Çok güzel vallahi bu Valentine.
Tombiş ne yapıyorsun sen? Görmüyor musun şunu? Aa, çok korkunç ya. Gürol nereden geldi bu?
Aa, Gökçe arkana bak. Arkana bir şey var.
Ah.
Şuna bak şuna. Şöyle yazalım hemen şöyle.
Ya nerede nerede?
Ee, Gökçe oraya bak, arkana bak, arkana bak. Şöyle yazalım bakalım şöyle. Ee, şöyle. Tamamdır. Heh, heh. Ne? Ee, bir şey yapmadım ben.
Hmm, ne mi? E, gel buraya, seni mahvedeceğim ya, seni mahvedeceğim. Ya beni trollemekten vazgeç artık.
Aa, tamam tamam tamam.
Allah'ım ya Rabbim ya. Korktum bir kere iskelet kafasından. Sen bilmiyor musun benim korktuğumu? Sen görürsün ama Gürol, seni çok fena trolleyeceğim. Arkadaşlar bir sonraki videoda Gürol'u nasıl bir troll yapabiliriz? Yorumlara yazın eğer troll videosu gelsin istiyorsanız. Neyse artık ben çok uyumam lazım. Çok uykum geldi çünkü. Aa, benim şöyle gidip bir an önce uyumam lazım. Aa. <laughs>
Hepinizi öldüreceğim. <laughs> Buradan kurtuluyorum. Gelin bakalım kucağıma gelin, hepinizin işini bitireceğim.
Hmm.
Gelin buraya, gelin dedim.
Aa, bu, bu sesler de ne ya? Ee, limonun sesi bunlar. Acaba limon açıldı mı, ne oldu ya? Zırhlarım açıldı. <gasps> Duvar açılmış Gürol.
Gökçe.
Olamaz. Geliyorum, yukarı geliyorum hemen. Of ya, ne ara açıldı ya, gerçekten anlamadım Bir an önce. Gürol ne yaptınız? Geldim geldim.
Ee, Gökçe çabuk çabuk gel şuraya şuraya gel. Hadi eşyalarını al eşyalarını al. Hemen şöyle giyelim bakalım.
Tamam bunlar benim eşyalarım değil mi? Şöyle giyelim bakalım. Tamamdır bakalım. Şu zırhları giyelim. Oo vay canına. Gürol aa, görüyor musun kuleyi ne kadar güzel yapmış tombiş.
Oo, Tombiş'in yaptığına bak Gökçe.
Evet gerçekten çok güzel olmuş.
Burada baldan şey var. Bak su var.
Evet görüyorum görüyorum. Baldan su var ve ben bir an önce aşağı iniyorum.
Woohoo!
Şöyle gidelim bakalım.
Hadi gidelim bakalım.
Şöyle gidelim gidelim. Aa inşallah düşmem. Biraz korkunç olmuş sanki. Oh, oh.
Woohoo!
Oh, <laughs> yaşasın ve çok eğlenceliydi. Arkadaşlar siz de bal seviyor musunuz? Ama bundan daha önemli bir sorunumuz var. Burada bir limon var. Limon ya bak lütfen git buradan. Sana saldırmak istemiyoruz. Duydun mu?
Neredesin Tombiş, neredesin?
Aa, hala tombiş diyor.
Aa, gel buraya, gel buraya.
Aa, olamaz. Limon benim üstüme üstüme geliyor. Olamaz olamaz, yakın şunu.
Gökçe yak onu, Gökçe yak onu.
Tamam tamam merak etme.
Yak onu Gökçe.
Al sana al sana limon, duydun mu? Al bakalım, bizden uzak dur.
Gelin buraya, gelin.
Ah, olamaz.
Hayır olamaz. Gelin buraya. Tombiş'ini kaçıracağım.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Aa, aa.
Tombiş'i rahat bırak, tamam mı? Tombiş'i sana vermeyiz.
Ben, ben sizi sevmiyorum.
Al bakalım.
Ben sizi sevmiyorum.
Oh.
Al bakalım işte öldü.
Oo be, başardık, yaşasın. Onu alt etmeyi başardık. Ve şimdi Tombiş'i alt edeceğiz. Al bakalım sana Tombiş. Allah Allah ya. Seni mahvedeceğim.
Ya vurma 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 vurma.
Gel buraya.
Gel Tombiş gel.
Başımıza ne işler geldiyse senin başının altından kalkıyor.
Gel buraya gel. Gel Tombiş sen gel bir buraya. Şöyle sana ben özel bir tane hapishane hazırlayacağım. Buradan Tombiş bir de artık çıkamayacaksın, tamam mı? Gel bakayım buraya.
Evet, Tombiş oradan çıkamayacak. <laughs> Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ve ekranda iki tane video çıktı. Onlara tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım yüz bin abone de gerçek yüzümü göstereceğim sizlere. Çok seviyorum. Öptüm hepinizi. Bay bay.